kırk sekizinci sayfadan başlıyor. Burada resme göre uygun seçeneği yuvarlak için alacaklar. Burada da buradaki bilgiye göre Who is Henry? Henry kim diyor. Hangisi ise onu yuvarlak için alacaklar. Burada yine resme göre uygun seçeneği yuvarlak için alacak. Burada tik yapabildiği, cross, çarpı yapamadığı şeyi gösteriyor resimde. Ona göre uygun boşluklara hangisi gelmesi gerekiyorsa o şıkkı işaretleyecekler. Yine resme göre doğru seçenek işaretlenecek. Buradaki boşluğa ne gelmesi gerekiyorsa buradakilerden doğru olanı işaretleyecekler. Yine resme göre çocukların özellikleri hangi şıkta doğruysa onu yuvarlak için alacaklar. Burada da bu bilgi verilmiş. Buradaki bilgiye göre Sofya hangisi ise onu yuvarlak için alacaklar. Yine resme göre boşluğa hangisi gelmesi gerekiyorsa o yuvarlak için alacak. Buradaki bilgiye göre hangi resim uygunsa o yuvarlak için alacak. Burada da zıt anlam verilmiş. Zıt anlamını boşluklara, yandaki kelimenin zıt anlamlarını boşluklara yazacaklar. Burada da uygun olan resimleri bulmacaya bu şekilde bu yan yana doğru, bu aşağıya, yukarıdan aşağıya doğru olan resimler İngilizcelerini buraya yazacaklar. Burada da yapabildikleri tik, yapamadıkları çarpı şeklinde verilmiş. Burada da isimleri var. Mesela Danny'nin yapıp yapamadığı örnek olarak cümle burada verilmiş. Danny ne yapıyor? Burada tik yapıyordu. Futbol oynayabilir ama but amaydı. Ama bisiklet süremez ya da e, basketbol oynayamaz diye yapamadıklarını buraya yazmış. Diğerleri Paul ve Tommy'yi de öğrenciler buraya yazacaklar. Buradaki bilgiye göre. Buradaki kelimeler örnekteki gibi böyle yuvarlak içine çizgiyle alınacak buradaki kelimeler. Yine yapabildikleri tik, yapamadıkları çarpı şekilde verilmiş. Buradaki soruya cevap verecekler. Mesela can Andy swim? Can Andy yüzebilir mi? Evet, yüzebilir. Burada yüzmeye tik konmuş. Buradaki sorulara buraya bakaraktan uygun cevabı verecekler. Burada da farklı olan yuvarlak, her kutudan farklı olan yuvarlak olacak. Mesela burada ne? Zıplamak, genç, uçmak, oynamak. Hangisi farklı? Bak buradakiler hep fiil, yani zıplamak, uçmak, oynamak. Young, genç, bu bir sıfat, bir insanın özelliğini, fiziksel özelliğinden bahsediyor. Onun için farklı olan. Burada da hangileri farklıysa farklı olan yuvarlak için alacaklar. Burada karışık şekilde verilmiş. Bunu kurallı bir cümle haline getirecekler. Her birini buraya tekrar yazıp. Buradaki verilen bilgilere göre buradaki cümleler doğruysa true'ya tik koyacaklar. Yanlışsa yanlışa, false'a tik koyacaklar. Yani buradaki cümleyi okuyacaklar. Tabii ki buradaki bilgilere göre. Yine yapabildikleri tik, yapamadıkları çarpı şeklinde konmuş. Burada da isimler var. Burada da yaptıkları etkinlikler. Bu sorulara buraya göre cevap verecekler. Burayı da bilgiyi okuyacaklar. Ona göre buradaki resimleri burada ne diyorsa o renge boyayacaklar. Burada ne rengi boyamaları gerektiği yazıyor.
Burada da bu kelimelerin zıt anlamını yanına yazmışlar. Mesela small, big, küçük, büyük denmiş. Yani buradaki kelimeler karışık buraya yerleştirilecek ama burada karışık vermiş. Bunların zıt anlamları buraya yazılacak. Burada da e, karışık şekilde kelimelerin, e, harflerin yerleri yazılmış. Bunu düzgün bir şekilde buraya yazacaklar. Mesela bu ne? Fat. Fat şişmandı. Buradaki diğerlerini de düzgün bir şekilde buraya yazacaklar. Buradaki bilgiye göre bu sorulara cevap verecekler. E, pardon, buradaki bilgi buraya göre doğruysa true, şuradaki gibi true, yanlışsa false yazacaklar. Buraya true ya da false yazacaklar. Hani buradaki bilgi şurayı okuyacaklar. Ona göre doğruysa true, yanlışsa false. Eğer buradaki bilgi doğruysa tik koyacaklar, yanlışsa cross. Şu kutucuklara tik ya da cross koyacaklar. Buradaki bilgiyi okuyup buradaki sorulara cevap verecekler. Buradaki kelimeleri uygun boşluklara yerleştirecekler. Burada da what can do, ne yapabilir? Buradaki resimdekiler ne yapabiliyorsa onu İngilizce olarak cümle yapacaklar. Mesela şarkı söyleyebiliyor, işte voleybol oynayabiliyorlar, burada da ne yemek yapabiliyor diye cümle kuracaklar. Buradaki de cevaba göre bu sefer sorusunu yapacaklar. Mesela burada ne demiş? Hayır değilim, zayıfım. O zaman soru ne olabilir? Şişman mısın? Mesela burada ne? Evet, o uzun. O zaman soru ne olabilir? O uzun mu? Yani buradaki cevaba göre soruyu bulup İngilizcesini soruyu yazacaklar. Yine buradaki bilgiye göre buradaki resimlere mesela Dora ve Jessica'nın, birisi Dora, birisi Jessica. Ona göre buraya yapabildiklerine tik, yapamadıklarına cross çarpı koyacaklar. Buraya da öğrenciler kendi yapıp yapamadıklarını cümle olarak yapacaklar. İşte yüzebilirim, futbol oynayabilirim, resim yapabilirim veya şunu gitar çalamam, şunu yapamam. Yapıp yapamadıklarını İngilizce olarak buraya yazacaklar. Aile bireylerini de yazabilirler. Annem şunu yapabilir, babam bunu yapabilir diye cümle kurabilirler.